Merhaba arkadaşlar. sekiz Mart iki bin yirmi bir Pazartesi Bursa altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Yedili ples oynayanlar için plesenin birinci ayağı beş, yedi, bir. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak on, üç, dokuz, bir, yedi ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar altı, sekiz, on bir, dördü ilave edebilir. İkinci ayak üç, iki, dört, beş ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar bir, yedi, dokuz, altı, sekizi ilave edebilir. Üçüncü ayak beş, dört, dokuz. Dördüncü ayak bir numara Like the Star Mehmet Kaya ile tek olur. Dördüncü ayakta bir numara Like the Stars tekimizdir. Beşinci ayak üç numara Still Brothers Mehmet Kaya ile tek olur. Beşinci ayakta üç numara Still Brothers tekimizdir. Son ayak beş, dört, on, on üç ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar altı, on dört, dokuz, on beş, on altı ilave edebilir. Ekonomik oyunu tekrarlamak istiyorum. Birinci ayak on, üç, dokuz, bir, yedi. İkinci ayak üç, iki, dört, beş. Üçüncü ayak beş, dört, dokuz. Dördüncü ayak bir numara Like the Stars tek olur. Beşinci ayak üç numara Still Brothers tek olur. Son ayak beş, dört, on, on üç şeklindedir. Ekonomik oyunumuz bu şekildedir. Bursa tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.